Heh. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Custom Night oynayacağız. Bu bir korku oyunu ama şimdilik ben Bonnie'den oynayacağım birazcık. Bonnie'ye iki yapay zeka verelim. Kırık Bonnie bir yapay zekalı olsun. Arkadaşlar kırık Bonnie. Ben sesi kısayım çünkü oyun çok korkunç. Şunları çoğaltalım. Şu bizi yutuyor. Şundan alalım birazcık. Şunu açayım. En korkunçlarını seçiyorum arkadaşlar. Yani gizlerken bebek bezinizi bağlayın. <laughs> Şakadan diyorum ama siz yine de hazırlıklı olun. Bu arada ben bunu mobilden oynuyorum. Yakında nasıl mobilden oynadığımı da göstereceğim. En korkunçlarını seçeceğim. Aslında ben de korkunç seçmemeye çalışacağım. Çünkü ben de çok korkuyorum bu yaratıklardan. Animatronik bunlar aslında. F NAF. Normalde bu F NAF biri de çekeceğim ama şimdilik başlayalım. Ama challenge yapalım şuradan. Chaos Key seçelim. Go. Ben yeni indirdim bunu. Şimdi geldik biz kendi mekanımıza. Oo, direkt geldi bu. Yani sıkıntı. Lan. Kameralara gelmiş bu. Bir saniye arkadaşlar. Benim şu direkt gittik. Direkt gittik arkadaşlar. Dere. Direkt gittik. Neden böyle yaptım ya? Heh. Arkadaşlar on altı saniye dayanabildik sadece. Aslında challenge'lardan yaptığımız için olabilir. iki dakika oldu bile. Şimdi ben şöyle yapayım. Heh. Şimdiki. Arkadaşlar ben full Freddy'lere oynayacağım şimdi. Freddy'lerin yapay zekasını ben bu Freddy'yi arttırmayacağım ya. Bir tane, bir tane, iki tane Foxy var. O Foxy'lerin şeyini yirmi yapacağım. Yapay zekasını. Bu oyunun nasıl indirildiğini dediğim gibi söyleyeceğim. Göstereceğim. Yani önceki iki videoda uygulamada sorun oluştuğu için sesim çıkmamıştı. Şimdiki. Hadi. Let's go. Al bize. Şimdi bu arada mobilden nasıl oynayacağınızı ben size bir göstereyim. Silgiyi aldık şu an. Bakın. Bu butonla kamerayı açıyorsunuz.
Bu butonla maskeyi takıyorsunuz. Yani öyle. Şimdi ben hemen bir kameralarımı kontrol edeyim. Buradan birileri geliyor mu? Reset ventilation. Heh. Arkadaşlar kameraları gözetleyelim. Şunları toplayalım. Aa, Foxy burada. Şimdiki şunları toplayalım. Kameramdan bir çıkayım. Her şey yolunda. Ama şuraları bir kapatalım. Oradan çünkü gelebilirler. Reset ventilation. Heh. Sıcaklık arttığında reset ventilation'a basıyoruz. Şu el feneri tuşuyla da el fenerini yakıyoruz. El fenerini yakıyoruz. El feneri tuşuyla. Kanalları şöyle açıp kapatalım. Lan kanallar açıldı. Anam güç bizim güç gidiyor. Anam güç gidiyor. Arkadaşlar güç gidiyor. Gitti. Güç gitti. Şimdi bulabilirsem elektriği bulacağım artık. Nasıl bulacağım la ben elektriği? Nasıl bulacağım? Nasıl bulacağım ben şimdi elektriği ya? Nasıl bulacağım? Nasıl? Şu her yere, şu an tabletimden her yere basıyorum ama olmuyor. Arkadaşlar ben gerçekten anlamadım. Oğlum ekran gitti. Gelmedi. Halle. Oğlum yiyeceksin. Jumpscare atacaksan at. Ha, Foxy jumpscare atacaksan at artık. Foxy. Alo. Hadi Foxy jumpscare atacaksan at artık. Olmadı. Arkadaşlar bu Foxy'nin jumpscare atacağı. Heh, arkadaşlar sonunda. En sonunda başardım. Şimdi devam ediyoruz. Bu tavşandan oynayalım birazcık. Bu tavşanı bu tavşana yirmi. Arkadaşlar şu an bunu yapmak istemiyorum ama direkt direkt gebereceğiz. Anam. Direkt maskeyi tak. Maskeyi tak. Maskeyi tak. Maske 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 maske. Tap tap tapa bas tap tap lan. Ha, bakma şuna. Şuna bak. Ne oluyor lan?
on dört saniye. on dört saniye. Yeni rekor. on dört saniye. E şimdi ne yapacağım ben ya? Neyse şimdi hepsini bir sıfırlayalım. Slenderman'den oynayacağım. Slenderman midir bu? Neyse işte. Bakın arkadaşlar şu an küçük. Şu tatlışları açacağız. Tatlış tatlış. Bunları açarsak bence daha uzun süre dayanabiliriz. Tatlışları açacağım. Şu da tatlı. Bu bunlardan zarar gelmez. Şu tavşan da tatlı. Okey. Arkadaşlar biz şu an tatlıları açıyoruz da bu neyse bu kalsın yani birkaç tane korkunç olsun. Yani üç dört tane korkunç koydum. Şimdi o yedi dakika olmuş video. Anam direkt geldi, direkt geldi. Maskeyi de takayım da olsun. Sen hala orada mısın lan? Heh. Ne, ne yapacağız lan? Reset ventilation lan. Şuraları kapat. Şöyle. Öyle yap. Anam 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 ne oluyor lan? Radarlarda görünmedi ama. Neyse otuz saniye dayandık en azından. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.